Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın en önemli konu başlığını Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P'nin Türkiye'nin kredi notu ve görünümüne dair yapması beklenen güncelleme oluşturuyor. Cuma günü yapılacak güncelleme. E, mevcut durumda S and P'nin Türkiye'ye verdiği kredi notu yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altında seyrediyor. Görünüm ise negatif. Notta bir revizyon beklenmiyor fakat görünümde yukarı yönlü bir revizyon ihtimali yüksek bulunuyor. Son olarak Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch de zaten Türkiye'nin görünümüne dair yukarı yönlü bir revizyon yaparken notunu ise sabit tutmuştu. Dolayısıyla aynı adımın S and P tarafından da bu hafta atılması bekleniyor. Borsa İstanbul ise geride bıraktığımız haftada yurt dışı piyasalardaki zayıflığa karşın haftayı yüzde birlik kazanımla kapatmayı başardı. Yurt dışında özellikle yüksek tahvil faizlerinin yarattığı bir baskı söz konusu. Buna rağmen içeride yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini görüyoruz. sekiz bin puan seviyesinin üzerinde kalınması kısa vadeli görünümü iyileştirir nitelikte ki sekiz bin iki yüz elli puanın da üzerinde kapanışlar yapılmaya başlanırsa bunun kısa vadede daha güçlü bir momentum oluşmasına katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Böyle bir senaryoda yukarıda takip edeceğimiz ilk direnç noktasını ise sekiz bin dört yüz puan seviyesi oluşturuyor. Yurt dışında ise bu haftanın en önemli konu başlığını Fed'in de yakından takip ettiği A B D'de açıklanacak olan P C E endeksi oluşturuyor. Endeksin yukarı yönlü bir eğilim sergilemesi bekleniyor ki zaten iki hafta önce açıklanan TÜFE rakamında yüzde üç nokta ikiden yıllık bazda yüzde üç nokta yediye doğru yükselen bir rakam görmüştük. Benzer şekilde P C E endeksi de bir enflasyon göstergesi olduğu için orada da bu hafta yukarı yönlü bir eğilim görüleceği tahmin ediliyor. Fakat burada önemli olan Fed'in daha fazla faiz arttırımına kapı araladığı bir dönemde P C E endeksinin piyasa beklentisinin üzerinde bir değer alıp almayacağı olacaktır. TÜFE rakamında olduğu gibi P C E'nin de piyasa beklentisini aşması durumunda bunun varlık fiyatları üzerinde baskı yaratabileceğini göz önünde bulundurmak gerekir. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.